Arkadaşlar merhaba, bugün sizlerle birlikte Ronaldo'nun yaptığı hareketleri yapmayı deniyorum. İlk ben başlayacağım. Rövaşatayla. Ben yerden fıs fıs buldum ha. Arkadaşlar şimdi o yapıyor. Kan doğru düzgün yap. Oğlum uzaklaştın. Lan top gidiyor. Top gidiyor. Anam.
Atamayacak kesin.
Attı, attı, attı.
Ve kale.
Ben alayım mı şunu?
Bekle. Ve kale. Burada.
Ve arkadaşlar deniyor. Girdi. Ve bitti.
Arkadaşlar şimdi Ronaldo'nun havada volesini deneyeceğiz. Başla.
Hadi.
Lan hava. Havada vole şu kanka.
<laughs> Helal. Ronaldo havada ay böyle volesini deneyeceğiz.
2019 yılındaki.
Oldu. Şimdi voley yapacak. Atamadı.
Az önce adamın götüne yanlışlıkla attım. O yüzden çok iyi vuramayabilir. 3, 2, 1. Bak topun dibine gireceksin. Hadi. Ronaldo'nun penaltısı. İyi. Hadi suyu çek.
Arkadaşlar şimdi son olarak penaltı çekecek. Ananı. <laughs>